Önemli değil kızım. Herhalde set uzadı değil mi? Tabii nişanı artık yapamayız ha? Dediğim gibi güzel kızım, hiç önemli değil. Demek çekim nişanını yarıda bırakıp gideceğin kadar önemli bir şeymiş ha? Hadi şimdi dön çekimine devam et, olur mu?
Hayır efendim. Benim için en önemli olay nişanım. Ama bir şey oldu.
Ne oldu söyle bakalım. Biliyorum ama ben set uzadı. Ama bu durumda nişan olmayacak ha?
Anne, kızı bir dinle.
Araba, araba, gidiyoruz.
Ya lütfen anne.
Anne.
Şubangi. Şubangi dur.
Ne var?
Yapma lütfen.
Yalvarırım bağışlayın beni. Bir hata yaptım, farkındayım. Bana kızmaya ve bağırmaya hakkınız var. Hatta eğer rahatlayacaksanız tokatlayabilirsiniz de. Ama yalvarırım bağışlayın beni. Ben büyük bir hata yaptım. Baba, baba söyleyin annem beni affetsin. Biliyorum hepiniz bana çok kızdınız. Ama ablamın bana ihtiyacı vardı. <laughs> Özür dilerim.
Sen de duydun Şubangi. Madhu bana baba sana da anne demiş oldu. Bu durumda biz de affetmeliyiz. Eğer ona çok öfkelendiysen bir kere tokat at bitsin. Ya da en iyisi sarıl affet. Seçim senin. Ama sonrasında çocukların nişanını yapalım. Ha?
Bak kızım. Saati geçirdik artık. Yani bu nişan yapılamaz. Ha?
Aa, bak Şubangi.
Hı.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Aman kaç kere söyledim.
Hayır, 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 hayır Şubangi beni dinle. Nişan için tam olarak ne zaman bir saat belirledik ki? Bizim düğün günümüzde bile benim abilerim yüzünden her şey yarım kalmıştı ama... Tabii sen benimle evlendiğine pişmansan başka. O zaman haklısın, başka zaman evlensinler. Ama benimle evlendiğine memnunsan o zaman izin ver. Bugün olsun Şubangi. Bugün bu çocukları nişanlayalım artık.
Hadi hadi. Hadi ama. Lütfen. Lütfen evet deyin.
Aha, peki peki tamam ama bir şey söyleyeceğim. O zaman bizim nişanlandığımız günü iyi hatırla. Ben nişanımıza buna benzer bir kılıkta mı gelmiştim? Nişan için ne güzel süslenip püslenmiştim.
Madu gel.
<laughs>
Gelinine de tembihle o zaman çok güzel olsun. İyice süslensin de gelsin.
Tabii.
Hadi gel.
O kız bugün buradan bir yere gitmeyecekti. Peki nasıl çıkıp gitti o zaman?
Ama patron kimse camı kırıp çıkabileceğini düşünmedi. Oh.
Hı.
Onun kırdığı cam değildi. Arkey'in sana duyduğu bütün güveni de paramparça etti. Ne olursa olsun, ne olursa olsun bugün Madhubala o çocukla nişanlanmamalı. Bu iyice anlaşıldı mı?
Lütfen. Sakin olun patron, lütfen. Sakin olun. Bakın gün doğmadan neler doğar demişler, değil mi? Ben...
Bazen mantıklı düşünebiliyorsun. Planı uygulamaya başla. Çok vakit kaybettik zaten.
Patron, siz sadece izleyin ve görün. Güneş batınca hayatının en kara gecesi olacak. Doğduğuna pişman olacak. Doğduğuna pişman olacak. Doğduğuna pişman olacak.
Alo Arkey. Bak nişana engel olmak için elimden gelen her şeyi yaptım. Ama daha yapacağım bir şey yok. Kız son anda çıktı geldi. Herkese ısrar etti. Nişan olsun, nişan olsun, nişan olsun. Ne yapsaydım?
Bayan Dikşit, sizin artık bir şey yapmanıza gerek yok. Her şeyle ben ilgileneceğim.
Ne yapacaksın?
Bana bırakın.
Söyle bana.
Siz nişanı ertelemeyin. Yapın. Ama bitmesi mümkün olmayacak. Rahat olun.
Ay umarım ne yaparsan yap oğlumun o kızla evlenmesine bir şekilde engel olursun ha?
Şubangi, sana inanamıyorum. Burada ne yapıyorsun? Nişan başlamak üzere, sen hala burada telefondasın. Çabuk.
Şeyle konuşuyordum. Evdeki hizmetliyle işte.
Ha.
Kaç gün izin istemişti? 6 mı?
Ha?
Ne bileyim köyüne gidecekmiş işte öyle dedi. Ben de dedim ki oğlum evlensin, gelin hanım eve gelsin. Ondan sonra nereye istersen git. Hatta sana ücretli izin vereceğim dedim. İyi bir insanım ha?
Aha, hadi içeri gel.
Heh, heh, tamam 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 ha, tamam hadi girelim hadi.
Hadi, hadi.
Ah bakın akşam oldu. Hava karardı. Bu saatte nişan mı olur? Nişan filan olmaz. Bu saatten sonra mümkün değil. Bir kere de benim sözüm dinlensin işte. Tutturdunuz ille yapalım. İlle olsun olsun. Bir şey bildiğiniz yok ki. Ben size ne dedim? Zamanını geçirirsek iyi olmaz dedim. Bakın gördünüz mü? Her şeyin üstüne yağmur da başladı. Yağmur değil sel götürüyor. Nasıl nişan yapacağız şimdi? Ha? Saat 6'da bitecekti.
Yagdiş, sen en iyisi çık meydanda bekle. Madhubala hazır oluncaya kadar hanımefendiyi rahat ettirmek lazım. Ailemizin şerefi söz konusu. Her şey eksiksiz olsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Endişelenme, tamam mı? Her şey yolunda.